Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte paçanga böreği yapacağız. Kardeşimle mutfağa girdik. Paçanga böreği en güzel ara sıcaklardandır biliyorsunuz. Şimdi size malzemeleri saymak istiyorum. Gördüğünüz gibi pastırmamız var, domatesimiz var küçük küçük doğranmış, kırmızı biberimiz, yeşil biberimiz, kaşarımız ve böreğin olmazsa olmazı yufkamız var. Baharat olarak da tuz ve karabiber girecek sadece. Biz şu an Ramazan ayındayız, iftara hazırlık yapıyoruz. O yüzden böyle size de çekelim istedik paçanga böreğini. Haydi şimdi yapıma geçelim. Gördüğünüz gibi küçük bir tavaya yağımızı aldık. Biberlerimizi soteleyeceğiz. Biberlerimizi böreğin içinde sert kalmayacak şekilde hafif bir şekilde soteledik. Şimdi buna pastırmamızı ilave ediyoruz. Altını açmadan biberin sıcağıyla pastırmaları böyle hafif bir karıştıracağız. Komple çiğ kalmaması için ama altı açık değil, yani bir pişirme işlemi değil, ısıtma gibi düşünebilirsiniz. Şimdi tüm malzemelerimizi bir kapta birleştireceğiz. Sotelediğimiz biberlerle pastırmalarımızı döküyoruz. Domatesimizi ekliyoruz. Son olarak da kaşarımızı ekliyoruz. Baharat olarak da azıcık tuz ve karabiber ilave ediyoruz. Çünkü bizim pastırmamız çemenliydi. Çemeni sıyrılmış pastırma alırsanız biraz daha tuz ilave edebilirsiniz. İç harcımız gördüğünüz gibi hazır. Şimdi yufkalarımızı bölelim ve sarmaya başlayalım. Yufkalarımızı şimdi 6 eşit parçaya böleceğiz. Şu büyüklükte oldular. Kestiğimiz kadarını gösteriyorum size. Bu arada yanlış söylemişim. 6 eşit parça değil, 8 eşit parçaya bölüyoruz. Zaten fark etmişsinizdir keserken. Şimdi bir tane gösterelim size nasıl sardığımızı. Zaten çok kolay, yani hiçbir zorluğu yok. İç harcını koyup saracağız. Bu kadar iç harç yeterli. Gördüğünüz gibi. Kenarlarını kıvırıyoruz. Ve normal hepimizin bildiği şekilde sarıyoruz. Ucunu şöyle gördüğünüz gibi su dolu bir kasemiz var. Suya batırıyoruz ki yapışsın. Sonra da böyle kapatıyoruz. Böreğimiz hazır. Biz fazla çıkarsa da bunları buzluğa koyacağız arkadaşlar. Pişirmeden donduracağız. Yani yemek istediğimiz zaman çıkarıp kızartıvereceğiz. Öyle hazır bir şekilde koyalım diyoruz. Tabii düşündüğümüz sayıdan fazla çıkarsa içimizden ne kadar çıkacak bilmiyoruz hazırladığımız iç harçtan.
Öyle. Şimdi sarıyoruz. En son gösteririm size büyüklüklerini ve kaç tane sardığımızı. Gördüğünüz gibi şu şekilde hazırladık. Kaç tane var bilmiyorum, saymadım. Sayısını söylerim dedim ama biraz biz fazla içli ve büyük parçalar şeklinde yaptık. Büyük yufkalar yaptık. Şimdi pişirmeye geçelim. Şimdi yağımızı kızdırdık. Böreğimizi koyuyoruz. Şarjım da az kaldı bu arada. Birkaç tane kızartıp kapatacağım videoyu. Normal sigara böreği kızartır gibi kızartacağız. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce kızarttık. Alıyoruz artık tabağımıza. Şöyle göstereyim size. Aslında biraz daha dikdörtgen şeklinde olsa daha iyi olabilirdi. Bizimkiler şişman sigara böreğine benzedi. Ama umarım güzel olmuştur. Şimdi içini de açıp göstereceğim. Çok sıcak, o yüzden elleyemiyorum. Devamını da birazdan kızartacağız yemeğe yakın. Bu şekilde görünüyorlar. Böyle oldular. Umarım tadı da güzeldir. Oo, çok güzel olmuş. Bakın arkadaşlar. Şöyle kaşarları da erimiş. Gayet çıtır çıtır çok harika bir börek olmuş. Tadına da bakalım şöyle. Çıtırtısını duymuşsunuzdur. Umarım tarifi denersiniz. Zaten paçanga böreği hepimizin bildiği, aynı zamanda çok pratik bir börek. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize mutlu, sağlıklı günler.